Kanal Mavi ekranlarından herkese merhabalar. Ben Ebru Ferman. Her gün olduğu gibi yine bugün de Mavi Marmara gazetemizden son dakika gelişmeleri, manşet haberleri sadece sizlerle paylaşacağım. Evet, ilk haberimiz ne yazık ki üzücü bir haber sevgili izleyenlerimiz. Bir deprem meydana geldi biliyorsunuz ki yedi virgül yedi ile sallanan Myanmar için korkunç iddia, binlerce kişi ölmüş olabilir. Güneydoğu Asya ülkesi Myanmar'da ard arda yedi virgül yedi ve altı virgül dört büyüklüğünde iki deprem vururken en az yirmi beş kişinin hayatını kaybettiği açıklandı. A B D Jeolojik Araştırmalar Kurumu çok sayıda binanın yıkıldığı ve insanların büyük panik yaşadığı ülkede binlerce kişinin ölmüş olabileceğini aktardı. Junta yönetimi birçok bölgede olağanüstü hal ilan etti. Hemen başka bir haberimize bakıyoruz. İstanbul Boğazı'ndan iki saat arayla iki erkek cesedi çıktı. Kimlikleri belli oldu. İstanbul Boğazı Baltalimanı mevkiinde iki saat arayla denizden iki kişinin cesedi çıkarıldı. Sahil güvenlik ekipleri tarafından denizden bota alınan Murat Şahin ve Onur Ödem'in cansız bedenleri Adli Tıp Kurumu'na morguna kaldırıldı. Uludağ'daki yangın faciasında gözaltı sayısı beşe yükseldi. Milli kayakçı Berkin Usta ve eski milli kayakçı babası Yahya Usta'nın yaşamını yitirdiği Uludağ'daki otel yangını faciasında beş şüpheli gözaltına alındı. Gözaltına alınanlar arasında açıkta bıraktıkları mangal nedeniyle şöminenin yan tarafında bulunan süs çiçeğinin tutuşmasına neden oldukları iddia edilen kayak merkezi çalışanları da yer alıyor. İkinci el araç piyasasında hareketlilik bekleniyor sevgili izleyenler. Eskişehirli ikinci el araç esnafı Yılmaz Yasin Kaya sekiz yüz bin ile bir milyon üç yüz arasındaki fiyatlı araçların tercih edildiğini ve satışların artmasını öngördüğünü belirtti.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde başörtülü öğrenciyi okula almadılar. O da yetmedi, bakanlık yetkilisini kapıdan kovdular. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Lefkoşe şehrindeki İrsen Küçük Ortaokulu'nda bir öğrenci yine başörtülü bir şekilde okula girmek istedi. Fakat okul yönetiminin ve Kıbrıs Türk Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası üyelerinin engellenmesiyle karşılaştı. Milli Eğitim Bakanlığı Genel Orta Öğretim Daire Müdürü Yusuf İnanıroğlu da olay yerine gelerek çocuğun okula alınmasını talep etti ancak reddedildi dedi. Erdoğan'dan ve Putin'den kritik görüşme, bölgesel meseleler ve ilişkiler masada. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Putin ile görüştü. Görüşmede Erdoğan, Ukrayna-Rusya savaşında Türkiye'nin onurlu ve kalıcı barışın sağlanması için barış müzakerelerine ev sahipliği yapmak dahil her türlü desteğe hazır olduğunu ifade etti. Evet, başka bir haberimize bakalım. Sıvacılıktan dev serveti Adem Soytekin gizli kasa iddialarına yanıt verdi. İ B B'ye yönelik yürütülen yolsuzluk soruşturması kapsamında tutuklanan Adem Soytekin'in ifadesine ulaşıldı. İmamoğlu, inşaatta sıvacılık yaptığı ve daha sonra orantısız zenginleştiği belirtilen Soytekin, İmamoğlu'nun kasası olduğu iddialarını reddetti ve inşaat işlerine baba mesleği olarak taşeronluk yaparak başladığını ifade etti. Evet, başka bir haber. Bakan Tekin sarı zarf verdiği öğretmen önce tedirgin oldu, sonra mutlu oldu. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin öğretmen odası toplantısında iki yıllık matematik öğretmeni Esra Karaca'ya doğum günü sürprizi yaptı. Bakan Tekin sarı zarf uzattı Karaca'yı söz ver ağlamayacağına diye uyardı. Ağlamayacağım diyerek açtığı zarftan çıkan doğum günü kutlama mesajını gören Esra Karaca, Bakan Tekin'e teşekkür etti. Bakan Tekin Karaca'ya ayrıca çiçek ve hediye verdi. Dört kadından tapu müdürüne şeytani tuzak, eterle bayıltıp uygunsuz görüntülerini çekti. Aydın'ın Kuşadası ilçesinde tapu ve kadastro müdürünün evine yemek kuryesi kılığında giren şüpheliler müdürü müdüre eter koklatarak bayıltıp uygunsuz görüntülerini çekti. Müdürün eline silah tutturup bir el ateş ettirdiler, ettirdiler ve şüpheliler elli bin dolar aldım yazdırıp imza attırdılar. Dört kadın şüpheliden üçü tutuklandı. Evet, başka bir haberimize geçelim. Bu kasabaya on altı milyon lira maaşlı doktor aranıyor. Avustralya'nın beş yüz nüfuslu uzak kasabası Jake Rek yakında görevini bırakacak olan doktorun yerine on altı milyon T L maaşı yine doktor arıyor. Göreve başlayacak kişi kira ödemeyecek ve kendisine otomobil de verilecek.
Evet, başka bir haberimiz. Uroğlu Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden geçecek hattın kredisini temin ettik dedi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uroğlu, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden geçecek olan demiryolu için Dünya Bankası ile yapılan görüşmelerin olumlu ilerlediğini belirterek Halkalı'ya kadar inecek olan yaklaşık yüz yirmi kilometrelik hattın aşağı yukarı kredisini temin ettik diyebiliriz. Önümüzdeki aylarda ihalesini yapacağız dedi. Bakan Uroğlu Ankara ve İstanbul arası seksen dakikaya düşecek dedi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uroğlu süper hızlı tren projesiyle Ankara-İstanbul arası seyahat süresinin seksen dakikaya düşeceğini açıkladı. Bakan Uroğlu saatte üç yüz elli kilometre hızlı seksen dakikada gitmiş olacağız dedi. Evet, diğer bir haberimiz hemen. Bahçeli'nin sağ kolu Sedat Peker ile özdeşleşen sözü paylaştı diyor. Geçtiğimiz günlerde Sedat Peker'in yardım haberini paylaşıp Allah razı olsun notunu düşen M H P Başkan Yardımcısı İzzet Ulvi Yönter bu kez de Peker ile özdeşleşen bir umuttur yaşamak sözünü paylaştı. Bayram yolu kana bulandı ne yazık ki altı ölü üç ağır yaralı var. Değerli izleyenler, okulların ara tatile girmesiyle tatilciler bayram için bugünden yola çıktı. Yoğun trafik zaman zaman kazalara da neden oluyor. Ankara'nın Haymana ilçesinde hatalı sollama sonucu meydana gelen trafik kazasında altı kişi yaşamını yitirirken üç kişi ise ağır yaralandı. Ev, arsa ve araç satacaklar dikkat, cezalar katlanıyor. Ticaret Bakanlığı taşınmaz ve taşıt ilanlarının yayımlandığı platformlardaki kimlik ve yetki doğrulama yükümlülüğünü getirdi. Bu sistem adil ve rekabetçi bir piyasa yapısı tesis etmeyi, kaliteli hizmet sunumunu sağlamayı ve tüketici mağduriyetlerini önlemeyi hedefliyor. Deprem sırasında havuzdan taşan sular insanları önüne katıp sürükledi. Korkunç görüntüler Myanmar'dan sevgili izleyenler. Myanmar'da meydana gelen yedi virgül yedi ve altı dörtlük iki deprem ülkeyi yangın yerine çevirirken bölgeden gelen bir görüntü büyük ses getirdi. Deprem sırasında gökdelenin metrelerce yükseklikteki havuzundan taşan sular yolda yürümekte olan insanları önüne katıp sürükledi. O anlar cep telefonu kamerasına saniye saniye görüntülendi.
Cani çift bebeği öldürüp menfez kenarına atmış, sır perdesi iki yıl sonra kaldırıldı diyor. Bu da son haberimiz sevgili izleyenler. Şanlıurfa'da iki yıl önce yol kenarındaki menfezin içinde cansız bedeni bulunan bebek cinayetinde bir sır perdesi kaldırıldı. Cani çiftin yasak aşk sonucu dünyaya gelen bebeği birlikte öldürdüğü, iz bırakmamak için ikamet ettikleri bölgeden yüz beş metre kilometre uzaklıktaki menfezin kenarına bıraktıkları tespit edildi. Evet, bugünlük de Mavi Marmara gazetemizden haberlerimiz bu kadardı sevgili izleyenler. Bayramdan sonra yeniden buluşabilmek umuduyla kendinize çok iyi bakın, iyi bayramlar diliyorum.